Başladık. Şimdi nerede kalmıştık? Ondan bahsedeyim. Dün buradayken yayınımız kesilmişti. Bir araştırma yapıyorduk. Soruşturma daha doğrusu. Newf'a saldırım olmuştu. Bu saldırı sonucunda etraftaki kan izlerini takip ediyor. İşte kan izlerini takip ede ede buraya kadar geldik. Burası neresi? Newf'un hemen kuzey kısmındaki ormanlık alan. Yani e, gangster demeyeyim de e, suçlular kendi aralarında anlaşmazlığa düşmüş ve birbirlerini de yaralamışlar. Veyahut çiftlikten birisi onları yaralamış. Şu anda biz de tam olayı bilmiyoruz. Araştırmaya devam ediyoruz. Şimdi burada suçluları bulacağız. Bakalım suçlular ne tarafa doğru, ne yöne doğru gitmişler. Şimdi burada en son kan izi beni buraya kadar getirdi. Kan izi burada. Buradan sonrasında böyle ormana doğru giriyor. Böylece sessizce ormanda takip edeceğiz. Şimdi bakalım neredeler. Dikkatli de olmamız gerekiyor. Köpek sesi var. Haydutu ara mı? Buldun mu haydutu? Ha şimdi e, dikkatli de olmak lazım. Ses var. Evet. Baş, evet. Kanlı toynak fırçasını bulduk. Görev bitimi, bakalım başka neleri var.
Why, it's a hoof pick.
Neden bu toynak temizleyicisi?
Someone in Neuhof must know more about it.
Şimdi değerli bir şeylerim var mı? Bacak zırhım var. Avcının eldiveni var. Senin şu çizmelerini alalım. Okum var. Ucuz şarabım var. Neyse. Aslında çok fazla da bir şeyin yokmuş. Kahverengi işini alacağım. Bunlar hırsızlık için bize lazım. Sarı gri. İçme suyunu alacağım. Bu kadar yeter. Başka silahım milahım hiçbir şeyin yok o zaman. Başka kimse de olması gerekiyordu.
Başka kimseyi göremiyorum şu anda. Şimdi burada işimiz bitti. Geri döneceğiz. Bu bulduğumuz toynağın kime ait olduğunu öğreneceğiz. Şimdi Çakıl geldi. Çakıl'ı atlayalım. Çakıl da geçen sefer bize, geçen bölümde Sir Hanuş hediye etti. Sir Hanush'un atıydı. Artık bir atımız da var. Binicilikte seviyede atladık.
Yeah.
Şimdi gidelim, bir raporu verelim yüzbaşına. Bakalım toynak kimin öğrenelim. Kılıcı indirelim de.
Yeah.
Köylerde kılıçla dolaşmak biraz sıkıntılı. Minnoş, şşş, ısırma.
Yeah.
Çünkü köylüler e, önce uyarıyor. Sonra kaçıyor. Muhafız. Nerede bizim adam? Şimdi seninle konuşmayalım. Ne yazmış? Pardon. Bakayım. Ha, tamam. Tamam olur. Ah, Yüzbaşı Bernard.
I saw them. Who?
Kimi?
In the woods, there's a bandit.
Haydut.
In the clearing, a short way along the path from the north gate. Bloody hell! Let's have at them! Bye-bye.
Şimdi ben diğer haydutları demek ki bulamamışım. Ya da ee, oyun buldum farz etti. Şimdi onları dövmeye gidiyoruz. İki seçenek vardı. Onları direkt kendim de orada inebilirdim. İki tane falan haydut olması gerekiyordu sağ. Ama demek ki ben ya da bug oldu. Göremedim. Şans. Şimdi onların yanına gidiyoruz.
Aha! This wasn't done by animals. They must have gone into the woods this way.
Evet. Bu delili zaten geçen sefer keşfetmiştik. Şimdi o iki haydutu da iki tane olması lazımdı sanırım. Bir icabına bakalım. Sonra bu kayn, e, kanlı toynak kiminmiş onu öğrenelim. Bu atların ayaklarının altını temizlemeye yarayan bir şey. E, ne olduğunu biliyorum. Daha önce Veli Efendi'ye falan gittim. Oradan hırsızlık malı olarak gözüküyor ya.
Genelde haydutların eşyalarını almaya çalışın hırsızlıktan gidecekseniz. Çünkü ben de e, biraz hırsızlık yönüyle gideceğim. Eğer hırsızlıktan gitmezsem yan görevleri çok yapmam gerekiyor güçlenmek için. Hırsızlıktan ama çabucak güçleniyoruz. Çünkü birilerinden bir şey çalmak çok zor değil. Yan kesicilikten de gidebilirsiniz de onu pek tavsiye etmiyorum. Çok sıkıntı. Hadi şu haydutları bulalım.
Right, man. Check the area.
You're in the wrong place at the wrong
Evet, burada. Yürü. Aha, sapladım. Hiç teslim ol falan da demiyoruz.
Get
Diğeri nerede? Bir tane mi varmış sadece?
God.
Aa, bir tane de burada. İşini bitir diyor. Neyse, öldüreyim seni. Elimizde kuman kalkanı var. Geçen yayında avcılıktan almıştık. Oo, çuha, çiçeği özü. Altını alırım. Komünyon kadehi. Sağlam zırh ceket. Bunu giyeceğiz. Dolgulu takke giyeceğiz. Kahverengi işimize yaramaz. Yüzbaşı Bernard'la konuşalım.
Do you know who this belongs to? It's a hoof pick I found on one of the dead bandits.
Bu toynak.
How should I know? Go and ask at the stables.
Ahıra git ve orada sor.
Farewell.
Bunun kılıcı nerede? Bu hırsızın. Kılıcı iyi miydi acaba? Hiç bakmadık da. Gidelim. Bakalım ahıra. Çakıl gel.
Yeah.
Şimdi kılıcımızı yerine koyalım.
Yeah.
Dört al hadi. Hadi aslanım. Şimdi bakalım bu toynak kimin çıkacak? İş zaten toynakla çözülecek. Yani delillerin üstüne gitmeniz gerekiyor. Sen köylü bilmezsin. Nöbetçi sen de bilmezsin. Lan sen bilirsin. Burada çalışıyorsun. Gel Mark, sana soralım. Bu toynak temizliği kime ait?
Do you know whose hoof pick this is?
Ginger's. He was always bragging about it.
Kızıl.
Why do you ask?
Ee,
I found it on one of the bandits in the woods.
Onu ormanda haydutların birinin üzerinde gördüm.
But he...
Kızıl geçen bölüm titreyen bir arkadaş. Zaten şüpheliydi.
Because of him they murdered us? Lord in heaven!
Ama yapmamıştır diye tahmin ediyorum.
Wait, hold on.
Çünkü bu kadar titriyor, korkuyorsa olay yerinde kalmaz.
You think Ginger was responsible for the attack?
He ran off! Don't you see? He was acting so strange and then he ran off!
Kaçmış.
Why the hell would he do that?
That does sound rather odd. And you don't know where Ginger could have gone?
Dunno.
Ginger.
Ask Jakub.
Yakup'a sor.
Farewell.
Ay, Yakup geçen bölüm böyle biraz gıcık konuşan bir tipti.
Yeah.
Bakalım. Şimdi fikri değişti mi? Bir bakalım Yakup ne diyecek bize. Dün eğer e, yayından düşmeseydim buraları geçecektim. Ay, Yakup burada. Düşünce dedim tekrardan girmeyeyim. Çok uzun bir görev. Outlast'a geçtim. Bugün de Outlast'a geçeceğim. Dün Outlast çok iyi geçti.
Do you know anything about this hoof pick?
Yeah, it's Ginger's. He had it made in Rattay.
Any idea where I might find this Ginger?
Well, that's the thing. He packed up and left.
Toparlanıp gitti.
What?
Şimdi buna iyi konuşmayacağız.
Look, I, I know how he looks.
Eğer iyi konuşursak hani
But Ginger is a fine fellow.
en başta da demiştim.
I, I don't believe he had anything to do with the attack.
Sıkıntı çıkıyor. Dişimizi göstermemiz gerekiyor. Biz bir askeriz.
Where could he have fled to?
Bu da arkadaşını savunmaya çalışıyor.
Uh, I might know.
Korumaya çalışıyor.
But you gotta promise me one thing. When you find him, listen to what he has to say before judging.
You have my word.
Sometimes the charcoal burners come to see him. He gets on well with them.
Bu odun kömürü yapan
I think that's where he's gone.
And where is that?
insanların yanında olabilir.
No idea. They've always kept to themselves, you know, charcoal burners.
But the forest is full of folk like that.
Kömürcüler.
They could be anywhere.
Aye, except these ones won't be far. If you follow the stream from the stud farm towards Rattay, you'll come across one of their camps.
Hmm.
Only,
Only what?
Ginger didn't go that way, though. He always went by the big road, through the woods in the direction of Uzhitz.
But how can I find them?
There's always smoke when they work. <laughs> You'll smell them before you see them.
Hmm.
And they need to be near water. There's that too.
So if I go through the woods along running water, I'll find them.
Exactly. Farewell.
Şimdi Kızıl kaçmış. Oduncu arkadaşları varmış. Ee, o oduncular da epey ne tarafta?
Evet, şurada. Güneydeki kömürcülerin yanına gideceğiz. Saat kaç? Enerjimiz her... Oo, besin fazla fazla var. Akşam olmuş. O yüzden kızılı şu an aramak bu seviyedeyken biraz mantıksız olur. Hem bizim için de sıkıntı. Ee, yolda haydutlar var. Çok rahat öleceğiz o haydutlara. Onun yerine uyuyup sabah erkenden kömürcülerin yanına gideceğiz. Şu an bu seviyede gece çıkmak bizim için hiç iyi değil. Hem bir çok karanlık. Bakayım takatimize. Aslında takatimiz de var. Gerçi. Neyse. Uyuyalım, uyanalım. Kararımızdan vazgeçmeyelim. Doğru gidiyorum değil mi? Şöyle bir hızlı seyahat yapalım aslında. Çünkü bu yolda haydut olmuyor. RATAY bölgesi. Genelde Sasau yolu üzerinde haydutlar oluyor. Sasau, Uzit. O yollar biraz güvenlik açısından zayıf. Skalitz zaten demiyorum. Skalitz haydut bölgesi. Orayı hiç saymıyorum. Burada yatağımız var. Şimdi oyunu hem kaydetmiş olacağız. Hem bir enerjimiz yenilenecek. Yükleme ekranları hep böyle uzun oluyor oyunda. Biraz en kötü şeylerinden birisi. Bu arada Teresa'yla da buluşmamız gerekiyor. Onu da e, bu görevi yaptıktan sonra yaparım. Şimdi sabah beşe kadar bir uyuyalım. Hatta beşe kadar da değil, dörde kadar, şafak vaktine kadar uyuyalım. Besinimiz de düşsün. Besini yüzün üstüne çıkardığımız zaman çok çabuk yoruluyoruz. Hani aşırı yemekten. Normal hayatta nasıl şiştim falan diyoruz ya. Oyunda da böyle. Onu iyi ayarlamak lazım. Besini genelde yetmişin altında veya üstünde tutmamak gerekiyor.
Çünkü tencereden yediğimiz zaman bazen çok yüksek puan şey yapabiliyor. Yiyecek puanı verebiliyor. Şimdi nereye gideceğiz? Çok uzak mı? Yakın aslında ya.
Yeah.
Şöyle tersten gidiyormuşuz. Biraz karanlık. Birazdan gün doğacak. Açık alan olduğu için kılıcımı çekeceğim. Çünkü haydut falan çıkarsa baskın veya saldırı yemek istemiyorum. Bu alttan gidiyorum ama bu alt yol güvenlidir herhalde. Şu ana kadar bir şey çıkmadı. Bir daha bakayım. Bu yoldan, çünkü haritayı iyi okumak gerekiyor. Ormanın içinden geçmemiz gerekiyor. En kestirme ormanın içinden. İlerideki yol ayrımından şuradan ormanın içinden kömürcülerin yanına ulaşabiliriz.
Yeah.
Oyuna başladığımızdan beri ilginç bölge keşfettik. Bundan da bahsedeyim. Buralarda genelde e, ilginç bölgelerde genelde şey oluyor. Kadeh veya farklı şeyler. Burada bir tane kadeh gibi bir şey olması lazımdı. Ama şu anda onunla uğraşmak istemiyorum. Bu arada binicilik puanımız düşük olduğu için ee, pardon. Attan çok çok düşeceğiz. Çünkü şu anda atımız ürkek. Savaş atı falan değil. Ya bir haydut çıkarsa şey, bundan bahsediyordum.
Ezt nevezed harcnak?
Şimdi bir tane de arkada adamımız var. Bunu öldürdük. Zindelikten gitmenin işte avantajı arkadaşlar. Oo, arkamızda birisi daha var. Ee, oo.
Na, hogy a faszban!
Şimdi kılıcı sapladığın zaman
Elegem van!
bir tane de ok atan var.
Şimdi bunlar kaçamayacak, ölecekler. Şu e, buraya doğru koşan da büyük ihtimalle buralara falan düşecek. Nereye düştü? Çünkü yaralı. E, yaralı adamlar çok uzağa kaçamıyorlar. Bunu da görmüş oldunuz. Bir yağmalayalım bunları. Bakalım neleri var. Kaçak içkisi var. Sarı kuman tuniği, kuman şişağı, kuman kolçağı. Kuman kolçağını alacağım. Basit kesici kılıç. Gücümüz yetiyor mu? Yetiyor. Okun iyi değil. Halıcı baltası. Bir tane de burada öldürmüştük. Evet, o da burada. Deri eldivenleri alın. İyi para ediyor. Bakalım başka ne var? Kuman kolçağın var. O işimize yaramaz. Peynir, ekmek, yeşil tunik. Senin kılıcın herhalde derede akıp gitti. Öteki kumanı da şu anda aramakla uğraşmayacağım. Ee, X ile basit kesici kılıç şu anda gücü şey. Giymediklerimi de dolgulu takkesini giyeyim. Deri eldivenleri atalım. Kuman kolçağında. Kuman binici çizmelerini giyeceğim. Ee, şu anda seni giyemem. Seni de giyemem. Tamamdır. Yolumuza devam edebiliriz. Hadi binelim. Bunu da